Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu anda Nijerya'nın başkenti Abuja'dan üç yüz kilometre uzaklıkta bir köydeyiz.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Burada elli senin kardeşlik su kuyumuzun açılışını gerçekleştirmek için geldik. E, bu köy çok kalabalık bir köy ve daha önce burada hiç su kuyusu yoktu. Elhamdülillah burada bağışçılarımızın desteğiyle e, bu su kuyusunu açtık e, ve buraya hayat geldi sizlerin sayesinde elhamdülillah. E, bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Görüyorsunuz köy erkeğiyle, kadınıyla, e, çocuklarıyla hepsi beraber burada. E, onlara ikramlıklar da dağıttık elhamdülillah. Şimdi açılışını gerçekleştiriyoruz.
Alhamdulillah.
Evet.
Alhamdulillah.
Bismillah.
A buɗe.
Bismillah.
Ku dinga kalle mana. Thank you.